Evet, bu video serimde e, idarecilerin işini kolaylaştıracak e, bazı uygulamalar var. Bunları ben de kullanıyorum ve sizinle de paylaşmak istiyorum. E, birinci uygulamamızla başlayalım. Evet, diyelim ki bizim böyle bir veliizin belgemiz olsun. E, buradaki bilgileri Excel'den çekerek e, doldurmak istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz onu gösterelim tek tuşla. Word'ümüzü kapatalım ve Word'e aktar tuşumuza basalım. Evet, gördüğünüz gibi burada tüm belgeler ilgili kişiye göre verilen bilgiler doğrultusunda dolmuş oldu. İnceleyelim. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde kişiye özel bilgiler doldurulmuş oldu. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı söyleyelim. Evet, öncelikle Word dosyamızdan başlayalım düzenlemeye. Ee, bu ilgili alanlara yer işareti eklememiz gerekiyor. Adı soyadı kısmına, hani doldurulması gereken yere, doldurulmasını istediğimiz yere tıklıyoruz. Ve yer işareti ekle butonundan yer işaretini tıklıyoruz. Ve hani adı soyadına karşılık gelen e, ifadeyi yazıyoruz. Bunu Excel'de kodlama yaparken kullanacağız. Mesela biz adi, soyadi diyebiliriz. Türkçe karakterler e, kullanmamaya özen göstermenizde fayda var. Ekle diyelim. E, buraya ekledikten sonra hani yazının e, kalın mı, ince mi olacağı, kaç punto olacağı, e, ilgili yerde işaretliyken, imleç buradayken e, işlem yapabilirsiniz. E, okul no kısmına gelelim. Yine okul no kısmını ekle diyoruz. Yer işareti diyoruz. Bu sefer buna no diyelim kısaca. Ekle diyelim. Sınıfı kısmına geliyoruz yine. Yer işareti sınıfı diyelim. Ekle diyelim. Doğum tarihi kısmına geldik. Doğum tarihi kısmına da yine yer işareti eklememiz gerekiyor. Dogum diyelim. Ekle diyelim. Evet, alt tarafta da veli adı soyadı var. Ee, şu kısma eklememizi istediğimiz için burayı seçmemiz gerekiyor. Yine buradan yazı tipini büyütebiliriz, kalın yapabiliriz, eğik yapabiliriz. Ee, bu bizim isteğimize bağlı bir şey. Yani düzenlemeyi burada yapacağız. Excel'den direkt kopyalayıp e, aynı yazı çeşidini yapıştırmaz. Yer işareti diyoruz. Buraya da veli diyelim kısaca.
Ekle diyelim. Artık burayla işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Kaydet diyelim. Evet, şimdi bizim Excel dosyamıza gelelim. Bilgilerin bulunduğu Excel dosyası bu olsun. Öncelikle bu üstteki şeritte geliştiriciyi açmamız gerekiyor. Herhangi bir yerdeyken sağ tıklayıp şeridi özelleştir diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi geliştiriciye tik atmamız lazım ve tamam dememiz gerekiyor. Sonra geliştiriciyi tıklıyoruz. Burada ekle butonu var. ActiveX denetimlerinden ilk baştaki komut düğmesi ekleyelim. Şuraya bir komut düğmesi ekleyelim mesela. Şu an tasarım modunda bu komut düğmesini çift tıkladığımız zaman artık kodlamaları yapabileceğiz. Bu komut düğmesini özelleştirebiliriz. Burada mesela komut düğmesinin ismini değiştirebiliriz. Word'e aktar diyebiliriz. Herhangi bir şey diyebiliriz. Fon rengini değiştirebiliriz. Mavi olabilir. Yazı rengini değiştirebiliriz. Artık burası size kalmış bir şey. Buradan ilgili değişiklikleri yapabiliriz. Evet, kodlamaya geçelim. Kodlama kısmına gelince öncelikle hiç başlamadan şurada yapmamız gereken bir şey var. Ondan bahsedelim. Tools kısmından, referanslardan Word'ü bulmamız gerekiyor. Microsoft Word. Evet, buna tik atıp OK diyoruz. Word'ü e, insert ettik. Artık devam edebiliriz kodlamayı yazmaya. Dim diyoruz. Doc as, pardon. Evet, dim doc as word nokta document diyoruz. Burada bizim e, Word dosyasını açan bir komut yazmamız gerekiyor. Mesela biz bu komuta herhangi bir ismi verebiliriz. Burada herhangi bir kısıtlama yok. Word aç diyebiliriz. Fark etmez. Eşittir diyelim. CreateObject diyeceğiz. Ve Word application diyerek evet, Word dosyamızı e, oluşturan e, bir komut yazdık buraya. Daha sonra e, bizim burada Word belgemizin ismi veliizin olduğu için e, bunu kullanmamız gerekiyor. Burada mesela veliizin diyoruz.
Ve bu veliizin e, Word dosyamızı sağ tıklayıp özellikler diyerek güvenlik kısmına geliyoruz. Ve nesne adı kısmını olduğu gibi kopyalıyoruz. Ve bu kopyaladığımız e, ifadeyi buraya yapıştırıyoruz. Tabii ki bunu iki tırnak arasına yapıştırmamız gerekiyor. Tekrar enter diyelim. Şimdi bir döngü oluşturmamız gerekiyor. Bir for döngüsü oluşturalım. Evet, bu döngü e, şu anlama geliyor. Bizim e, döngü, yani e, öğrencilerin bulunduğu satır kaçtan başlıyor ve kaçta bitiyor? Bunu e, buraya yazmamız gerekiyor. Mesela bizim buradaki satırımız gördüğünüz gibi yedide başlıyor, on birde bitiyor. Biz de o şekilde yazalım. Yani yediden yedi to on bir diyelim. Yani yedi ile on bir arasındaki tüm kişilerin bilgilerini döngü şeklinde e, ilgili forma işleyecek. Evet, burada bir de e, Word dosyasını açan bir komut yazmamız gerekiyor. Word dosyasını oluşturan bir komut yazmamız gerekiyor. Bu çok önemli değil. Herhangi bir şey yazabiliriz. Buraya ne yazalım? Word komut diyelim. Eşittir diyelim. Evet, yukarıda Word aç demiştik. Bunun Documents open diyerek veliizin, yani bizim Word e, dosyamızın ismini yazmamız gerekiyor. Evet, Word dosyamızı e, açan komutu da verdik burada. E, şimdi bu her Word dosyasını açtığı zaman bookmarks diyeceğiz. Tırnak içerisinde, evet, e, mesela birinci satır e, sütun, daha doğrusu burası yapıyor. İkinci sütundan başlıyor bizim veriler. Kaçtan başlıyorsa oradan başlatabilirsiniz. E, bizim birinci sütunumuz e, no, okul numarasıydı. Okul numarasını biz Word'de e, nasıl yer işareti olarak eklediysek aynı bu şekilde buraya yazmamız lazım. Biz no diye e, yazmıştık. Range insert after cells.
Evet, no ikinci kolona denk geldiği için buraya iki yazıp kapatabiliriz. Evet, gördüğümüz gibi burada bizim kolonlarımız, e, sütunlarımız iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye devam edecek ve e, toplamda altı tane kolon var. E, bunları altı kez kopyalayalım. üç, dört, beş, altı. Şimdi birinci, daha doğrusu ikinci kolon bize okul no'yu söylüyordu. Onun da yer, onun da yer işareti adı e, no'ydu. Diğeri üçüncü olan, diğeri üçüncü olan adı soyadı idi ve de o üçüncü kolona denk geliyor. Dördüncüye denk gelen sınıfı, beşinciye denk gelen doğum tarihiydi ve biz onu doğum diye yazmıştık. Bu dört, bu beş oldu. Altıncı tarih diyelim. Yediye de veli diye kodlamıştık. Bunu bir kontrol etmekte fayda var. Hata olmasın. Dosyamızı açalım. Ekle butonundan yer işaretlerini tıklıyorum. Ee, evet, adı, soyadı, doğum, no, sınıfı, veli. Sanırım şurada doğum tarihi. Şuraya dilekçe tarihi eklememiz gerekiyordu. Onu da ekleyelim. Yer işareti diyelim. Tarihi ya da tarih diyelim. Ekle diyelim. Evet, o da buraya yapıştırılsın. Kalın ve on iki puntoyla buraya yapıştırılsın diyelim. Kodlamaya geri dönelim. Sınıfı, tarih. Tekrar kontrol ediyorum. Aynen, sınıfı, tarih, doğum, veli tamamdır. Evet, devam edelim. Bizim Word komut dosyasını farklı kaydediyor. Save as iki dediği farklı kaydettiği anlamına geliyor. Burada bir tırnak daha açıyoruz ve burada kopyalayacağımız yer e, Word dosyasının ismine kadar olan yeri iki tırnak arasına kopyalıyoruz. Şimdi buraya dikkat edelim. E, klavyemizde Shift ve altıya bastığım zaman böyle birleşim sembolü çıkar. Bunu da ekliyoruz.
Cells diyoruz, i diyoruz. Burada yaptığımız işlem şu. Biz Word dosyasını kaydediyoruz. Neye göre, yani ismine göre mi, doğum tarihine göre mi, veli adına göre mi kaydedeceğimize burada karar veriyoruz. Diyelim ki biz isme göre kaydedeceksek bir, iki, üç. Üçüncü sütunu baz almamız lazım. Yani biz buraya üç yazıp nokta koyup text diyebiliriz. Tamam, şimdi bu döngüyü next i diyerek döndürebiliriz. Şöyle bir kontrol edelim, hata olmasın. Evet, şu şekilde bir hata görünmüyor şu an. Zaten hata olursa uyarı verir ve ona göre düzenlemeler yaparız. Bunu şöyle kapatabiliriz. Tasarım modundan dosyayı kapatalım önce. Evet, dosyayı kapattık. Burada tasarım modu olursa buton çalışmaz. Ee, yani burada düzenleme yapılabileceği anlamı taşır. Tasarım modundan çıkıp e, buradaki butona bastığımız zaman artık aktif olur. Basalım. Evet, gördüğünüz gibi sol tarafta e, kişilerin, öğrencilerin adına göre Ali bir, Ali bir, Ayşe üç, Ayşe üç e, adına göre dosyaları kaydetti e, ve formlar otomatikman doldurulmuş oldu. Gördüğünüz gibi tarih, veli adı, öğrenci adı, e, koyu belirlediğimiz yerler koyu oldu. E, bu şekilde formlar otomatik olarak doldurulmuş oldu. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur.